Evet arkadaşlar.
Balta malta.
Kanalıma hoş geldiniz. Seriye kaldığımız <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi.
Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
En son ne kaldı? Lan en son ne yapmıştık? Ben hep unuttum ha.
Abi en son bir şey yapmadık işte, gördüğün gibi.
Biz karınca yuvasına girecektik. Karınca yuvasına. Abi gelin girek girek.
Oy.
Girek oraya. Karınca yuvasına girek.
Şu arkadaşlar şu mekanı ben yaptım. Gördüğünüz gibi. Şu mekanda var ya, ne askerleri ne karıncaları girdi.
<laughs> Aynen aynen. Aynen aynen.
Bir dakika boş yapmayın da.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs>
Tatar olan Tatar dişli olan.
Kanka hadi girek gir oraya. Şş. Meşale var mı meşale? Abi meşaleler de bukta ha.
Ne meşalesi kardeşim?
Bak meşaleler gidiyor ha. Geçen vardı bende gitmiş.
Ben, ben, kardeşim ben önden gideceğim. Önünüzü aydınlatacağım. Siz rahat olun.
Yok ben de şu an yayındayım ya. Geride karanlık olmasın ya. Varsa bir ekstra bir meşale yapak gidelim.
Dur.
Ben yaptım baba. Ayarlayın. Su bulacağım ben.
Tamam.
Ben ışığı kapattım moruk.
Tamam şu mumları alıyorum ben.
Hey, Ann, what's the news?
Selamünaleyküm karıncalar.
<laughs> Kanka. Ha, lan ışığı kapatınca bana saldırmadılar ha bu arada.
Ha burada. Bu kırmızı karınca yumurtaları lazım olacak ha bize. Almamız lazım dönerken. Haberiniz olsun.
Ne kadar lazım ve nerede lazım?
Bir şehirde lazım oluyordu herhalde bu.
Muro, Muro bir dursana Muro.
Benim bildiğim kadarıyla.
Bekle bir dur.
Arkanızdan geliyorum.
Envanterde ışık var mı? Şunu alayım ya, şuraya koyayım bir. Tamam. Tamam. Bu neymiş lan?
Aa buldum buldum.
Kırılgan mermer var lan. Bunu kırsam bu bana saldırır mı?
Ay, yukarıdan düşüyordu normalde.
Olmuyor.
Me Oo, dur dur mermerleri de çöktüm.
Tam bulduk gösteriyor kardeş. Sıkıntı yok.
Çök Esma çök.
Çök Esma çök.
Ben aldım. Bulduğum parçayı.
Tamam. <clears throat>
Bir tane daha parça olacak. Gezin. Bir tane daha parça var. Onu da alalım.
Tamam ben geziyorum. Oğlum ben çıkışı unuturum ha.
Küçük bir bileklik gibi bir şey baba. Bileklik gibi bir şey. Sağdan gezin abi.
Çıkarken bak çıkarken larvaları alın baba. Yapışın. Kaçın. Ne haber lan? Ben de buralardan gidiyorum. Aa!
Kim lan?
Lan oğlum ne işin var orada? Ben de şu sağdan gidiyorum. Mermerlere kuruyorum ben ha. Belki mermer işimize yarar.
Yani lazım olabilir ileride. Ya bulduğunuz farklı şey alın ya. Bir tane küçük bir parça vardı. Biraz gözünüzü de alıştırın.
Şeker buldum. Ne oluyor lan? O ne lan? Üst var burada.
Ben ben de meşale diyor amına koyayım. Gidiyorum ama.
Ben sana dedim meşale yapsaydın ya.
Nasıl yok oğlum, daha yeni var.
Bitti amına. Büyütme size attım diye dandiği bende kaldı. Ben geziyorum kanka mağarada.
<laughs> Dandiği bende.
bin beş yüz tane parça bulduk. Ya bulamazsak çıkarız ya. Küçük bir şey de hatırlamıyorum nereden aldığımı.
Şeyden çevreden şey toplayıp da yapabilirsin bak. Işık şeyi var ya. Ha buldum. Tamam. Çıkışı bulun abi çıkalım.
Abi çıkışı bulabilsem.
Oğlum ben nereye geldim böyle?
Bekle orada. Bekle orada geldim.
Siz beni bulun amına. <laughs> Kanka.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Ben çıkışa doğru gel.
Tamam geliyorum da.
Dur sen neredesin? Sen sağ tarafta kaldın.
Seni bulamıyorum şu an.
Ben sol taraftayım.
Kanka orada çıkışı var mı yok mu bulamıyorum. Sen bana gelmen lazım.
Muro ortaya doğru gel bakayım lan. Kuru kem...
Ben larvaları topluyorum. Kaçıyorum şimdi.
Sen larvayı toplu kaç da.
Müdür beni bulun la.
Ben bir kaçayım da ondan sonra gelirim.
Kaptan Lee ben seni buldum. Gel. Üstümdesin lan. Oğlum ben aşağıdayım ha bu arada.
Ha bu kim lan? Oğlum neredesin lan? Ben sabit duruyorum, beni bul ya bir.
Diş buldum.
Bana doğru koşarsanız ben çıkıştayım şu an. Çıkış ağzındayım.
Kanka çıkışı.
Kanka sana doğru koşak da çıkışı ben karanlık şu an komple. Şimdi görmüyorum.
Ben çıkışı bulmam çok zor şu an. Şu aşağıdan bir sola bir bak.
Geliyorum tekrardan. Kanka şu ışık saçan bir tane şey var. Onu, onu alsana. Oğlum bunlar hala bana saldırıyor ya.
Abi dur. Parlaklığı açtım bakayım da.
Bana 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 doğru gel.
Ha!
Gel gel gel. gel.
Geldim.
Çabuk gel. Arkamdan koş amına. Bana saldırıyorlar çünkü.
Amına koydum. Oy kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar biz kaldık. Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Emre atladı.
Kanka.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Kabine toplantısı mı var burada? Herkes burada.
Kanka kurtçuk bilmem bir şey var mıydı?
Ben kurtçuk topladım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kurtçuk var.
Oğlum bana yardımcı olun, ben de çıkaydım lan. Tamam ben de çıktım ben de. Ya işte zeki olunca hemen yol harita her şey.
Analize gidiyorum ben.
Şimdi sen buldun değil mi?
Aynen aynen hallettim ben.
Tamam. Bu ne abi?
Robotla bir de konuşalım.
Robotla konuşalım.
Yani bilmiyorum bir parça bulduk ya. Onu veriyorum diye bakacağım.
Tamam.
Nerede bu? Ben
Neredesin?
Oğlum.
baştan buldum.
Yakışmadı.
<laughs>
Burada biz sizin için uğraşıyoruz abi.
Ah be abi. Mağazaya yönlendiriyor bizi.
Just like a fruit pounder.
Çok pardon.
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
Su içiyordum. Ne anlatıyor bu dayı?
Kanka yeni bir şey açtım ben size.
Ne açtın?
Bilmiyorum, yeni bir şey açtım ya.
Tamam hadi gidelim. Şu Tatar tüyüne bir daha bak ya. Nereden çıkıyor o ya?
İnternetten bakın abi en kötü. Buradan su dolduralım.
Aa doğru. Güzel. Dur hemen ben...
Oğlum keşfetmediğimiz daha nereler var lan? Haritanın sade
Ne oluyor? Hareket ediyor bu.
E'ye bas.
Aa, ni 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 ni.
Amına koydum. Gel lan buraya siktim.
<laughs>
Sapladı bana bir tane ya.
Science?
Ne diyor lan? Şey buldum.
Damn.
Oğlum biz buraya gelmedik lan herhalde Emo.
Aha.
Bu ne oğlum?
Amına koyayım bro uçarak gittiği için.
Oğlum batarya falan var lan burada. Biz buraya geldik mi?
Al al topla topla.
Bak bir şey oldu, gördün mü?
Hmm.
Şey buldum. Ee, gaz maskesi yapalım. Abi.
Onarım gerekli diyor. Bak miksere geldik, onarım gerekli diyor. Tamam abi, onar. Hala konuşuyor. Emo ağaca çıkalım kanki ama nasıl çıkacağız bilmiyorum.
Kanka bize önceki ağaç noktası neresiydi?
Bilmiyorum ki.
As much as I'm loath to admit it, it does seem to be thinning. Perhaps it's time to dig out the sketty clamp and try it on myself.
Amına koyayım.
I'm sure it's in a bin or box around here somewhere.
Adam hala konuşuyor dayı.
Abi bizim bizim yer burası değil diye o bizim geldiğimiz yer.
Bence de burası değildi. Çünkü burada farklı bir şey var bak aynı.
Amına koyayım. Amına Murat bizi tam terse getirdi ya. Bu ağaç değil kanka, bizim o üstüne çıktığımız ağaç değil abi bu.
Ama bak bence de değil. Ama benim anlamadığım eee, bu da ağaç. Hani burada da bir yerlerde olması lazım yani.
Kanka biz ağacın şu an kökündeyiz bak fark ettiysen.
Götünde miyiz? <laughs> Ha, köşede.
Kökünde.
Gel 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 bak buradan bir yere çıkıyorum gibi.
Hayır. Geliyor.
Çık bakayım.
Düştüm geri. Dur bakayım.
Aynen.
Aşağı doğru in.
Bunlara çıkamayız kanka. Bunlar eğimli lan. Baksana.
Gel gel. Arkandan geliyorum ben senin. Sen neredesin Emo?
Oğlum burada işte. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun lan?
Aha buldum lan. Bunu da aa, bu da. Abo.
O adamı siker ha.
Ses yapayım.
Arkandan geliyorum.
Oğlum ağacı bulamadım ama. Ha ben aşağı iniyorum buradan ya. Bakayım işe yarıyor mu? Ha yarıyormuş. Tamam.
Hiçbir şey yaramadı. Nasıl çalıştırıyorsun onu?
Aşağı inerken shift'e bastım ben, oldu.
Allah Allah. Biz de bastık ama olmadı. Neyse. E peki orası...
<laughs> Oğlum iki saattir onu çözmeye çalışıyorum.
Peki orası neresi kanki o zaman?
Kanka hiç fikrim yok amına. <laughs>
Emo.
Mom would kill me if I lost this.
Heh.
Şu ikisini kesemeyiz mi ya?
Ee, Kanka bence tek tek keseriz.
Kesiyoruz bunları bir.
Hiç uğraşma, gel gidelim.
Abi bu gaz maskesini yapmış. İçerileri bir tenha tenha yerleri keşfetseydik.
Safety first.
Gel abi yanıma. Gel bir yanıma.
Dur. Dur geliyorum. Bekle abi. Bekle abi. Ananı bacını sikeyim. Heh, buradaymış. Neredesin abi?
Fast, lucky, or just wear some armor.
Gel.
Geliyorum abi, arkandayım. Oradan mı gireyim diyorsun?
Gel abi bana doğru. Gel bana doğru.
Oğlum
Evet gel bana doğru.
Sen gireceksin mi? Ben maskeyi takıyorum o zaman.
Dur.
Tamam, taktım maskeyi. Bak solda var bir tane.
Bak şu karşıda örümceği gör, şeyi gördün mü? Bak şu karşıda var bir tane, gördün mü?
He, gördüm şurada.
Karşıya bak.
beyler bir dinle dinle.
He.
Bak bize lazım olan ne biliyor musunuz?
on iki.
Sosis bombası.
He. Ne bombası?
Ve bunun içinde yayılan mantar lazım.
Gel karşıya geç Emo.
Abi.
Karşıda bunlardan var. Keseriz şimdi bunları.
Yayılan mantarla
Şimdi suyun... Aa gel gel yukarı gel yukarı gel yukarı gel.
Geldim geldim, arkandayım.
Hey, no one likes a noisy neighbor.
Tamam kime anlatayım?
Arkandayım. Enerjim bitti amına sikim ya.
Sersem attım. Baba yardır.
Tamam.
Çok iyi.
Onunu sikim, ne oluyor lan? Şş, gel gel Emo. Emo. Emo gel, burada Uğur böceği vardı.
Heh.
Gel gel gel.
Dur bekle kardeş.
Bak şurada makine yeri de var ha.
Ölürüz böyle.
Ne, ne oldu? Bak makine yerini gördün mü, yuvarla. Ha?
Dur bekle. Bekle bekle dur.
Oraya gidelim mi?
Dur hemen iki dakika bekle. Bekle bir saniye. Bir dakika bekle bir saniye.
Tamam.
Gel yanıma gel. Gel yanıma.
Geldim. Geldim. Bunu kesek, gel gel gel.
Asiktir. Geldi geldi geldi.
Yok.
<laughs>
Patlayacak.
Kaç kaç kaç.
Enerjim bitti, enerjim bitti. Vur vur. Vur, enerjim bitti çabuk.
Oo tek attım baba.
Tamam. Dur.
Heh. Lan.
Aa lan ne oldu? Dur.
Oğlum. Lan ne patladı lan burada?
Ne verdiniz?
Aa Murat da burada. Koy abi buraya yatağa. Koy abi.
Tamam bu lazım. Beyler. Beyler bu lazım. Vur vur vur.
Aa, gel gel.
Bu lazım bize.
Ananı sikeyim. Tam yatağa koy.
Kanka yukarı gelin. Kanka gel gel yukarı gel.
Ama
Oğlum ne oldu ya?
maske dayanmayabilir ha.
Abi.
Emo.
Atla atla gel gel gel. Gel yanıma gel yanıma gel.
Bomba var. Bom- bomba var. Dur dur. Bomba var burada.
Bak dinle.
Ananı sikeyim.
Ben de öldüm.
Asi.
Assistance! Give me a hand.
Kanka uzaklaş. Kaldırma. Kaldır. Uzak kaç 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 bir.
Niye? Dur canım çok az.
Patlasın ondan sonra gel.
Kaçarsam ölürüm ben.
Kaç.
I'm not finished.
Ölürsem gideriz.
Patlayacak.
Tamam bir şey olmaz. İçindeyiz.
Aha patladı.
I was sure that was
Tamam kaçın abi.
Ölürsem abi giderim yine.
Kaç kaç kaç.
Dur. Abi buraya kur. Buraya bir yere kur abi.
Dur bekle. Dur şunun, şunun patlaması lazım.
Abi dur.
Tamam.
Tamam.
Heh.
Bir daha çıkıyor. Amına koyayım kesemiyoruz ki bunları. Gel buraya
Dur.
Bak oğlum bir dinleyin amına koyayım ya.
yap buraya. Heh. Bandaj olan var mı?
Sikeceğim götünüzü az kaldı.
I'm not picky.
Bak girebilmemiz için tamam mı?
Heh.
Heh.
Ee, bomba yapmamız lazım. Bomba içinde aha bu soktuğumdan yayılan mantar geliyor. Onlardan toplamamız lazım. Tamam. Sonra gireceğiz.
Tamam.
Bir de karınca larvası toplayacağız. Kırmızı karınca larvası toplayacağız. Bomba yapacağız. Sonra kapıları açacağız. Patladı.
Tamam abi.
Science is surprisingly awesome.
Anladınız mı?
Tamam.
Hey, I'm gonna fall asleep standing up if we go
Başka zaman ama bugüne mi yapıyoruz şimdi onu?
Bandaj attım lan bir tane.
Bir buçuk oldu saat. Ne diyorsunuz?
Hadi uyuyalım ya abi, sabah devam.